Kardeşlerim dizisi yılbaşı tatil nedeniyle çekimlerine ara vermişti. Dizinin on beş Ocak Cumartesi günü yeni bölümüyle yeni yıl tatil nedeniyle birçok dizi ekran macerasına ara verdi.
Yeni bölümü erteleyen yapımlardan biri de Kardeşlerim oldu. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümü on beş Ocak Cumartesi günü A T V kanalında yayınlanacaktır. Bu hafta yılbaşı haftası olması dolayısıyla dizinin yeni bölümü A T V yayın akışında yer almıyor. Kardeşlerim dizisi setinde beş oyuncunun Covid on dokuz testi pozitif çıktı. Onur Seyit Yaran ve Yiğit Koçak'ın da aralarında bulunduğu beş oyuncunun test sonuçlarının pozitif çıkması, on oyuncunun da yakın temaslı sayılıp kendilerini karantinaya alması ile ne yazık ki Kardeşlerim dizisi set ekibi bir türlü sete çıkamadı.
İşin ilginç tarafı yılbaşı öncesinde yaşanan olumsuzluklar nedeniyle Kardeşlerim otuz beşinci bölüm çekimleri tamamlanmamış, bu nedenle ve dizinin fragmanı da izleyiciyle paylaşılmamıştı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.